Orijinal yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan polinomlar konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. A, B, C, D bir kare. A B kenarını dört ile çarparsam karenin çevresini bulurum. dört ile x kare bölü dördü çarptım. X kare. dört ile eksi biri çarptım. Eksi dört. Karenin çevresi x kare eksi dört imiş. İp kareyi tam sarıyor. Tam katı tur oluyor. Bu ne demek? İpin uzunluğunu karenin çevresine tam bölünür. Kalan sıfır olur. X üzeri dört artı on bir x kare artı a ifadesini x kare eksi dört ile tam böleriz. Kalan sıfır olur. O halde x üzeri dört artı on bir x kare artı a ifadesini ben x karenin karesi artı on bir çarpı x kare artı a, bu polinomu x üzeri iki eksi dört ile tam böleriz. X kare eksi dört ile bölümünden kalan sıfır olur. Bu polinomun bu ifadeye bölümünden kalanı nasıl buluyorduk? Şu ifadeyi sıfıra eşitliyorduk. Buradan bulduğumuz x kare eşittir dördü x kare gördüğüm yere dört yazdığımda x kare eksi dört ile bölümünden kalanı bulmuş olurum. O da dördün karesi artı on bir çarpı dört artı a'dır. Zaten kalan sıfır, sıfıra eşitliyorum. A eksi altmış olarak bulunur.